Bir zamanlar Equestria adındaki özel gücü olan bir ülkede bütün toprakları birlikte yöneten ve uyumu sağlayan soylu iki kız kardeş varmış. Bunun için büyük olanı boynuz gücünü kullanarak güneşi yükseltip batırıyormuş. Genç olanı ayı yükseltip geceyi başlatıyormuş. Böylece iki kız kardeş krallıkları ve tebaaları olan her türlü pony için dengeyi sağlıyorlarmış. Ama zaman geçtikçe genç kız kardeş gücenmiş. Poniler ablasının getirdiği gündüz saatleri oynuyormuş. Onun güzel gecesi boyunca da uyuyorlarmış. Ta ki geleceği değiştiren o güne kadar. Genç boynuzlu at bir gün güneşin doğmasını engellemek için ayı indirmeyi reddetmiş. Ablası onu ikna etmeye çalışmış ama kardeşinin yüreğindeki acı onu kötü ve karanlık bir hale dönüştürmüş ve Nightmare Moon olmuş. Ülkeye ebedi karanlığı getireceğine yemin etmiş. Ancak abla Pony ülkesinin bilinen büyük gücünü kullanmış. Yani uyum elementlerini. Uyum elementlerinin gücünü kullanarak kız kardeşini yenmiş ve onu aya sürgüne göndermiş. Büyük kız kardeş hem güneşin hem de ayın sorumluluğunu üstlenmiş.
Üstlenmiş. Ve Equestria'daki uyum kuşaklardır hiç bozulmadan devam ediyor. Hmm, uyumun elementleri. Onları daha önce de duyduğumu biliyorum. Ama nerede?
My little pony, my little pony. Düşünürüm arkadaşlık nedir ki? Benle paylaştın tüm güçlerini. Ne macera, bol neşe, harika bir kalp, sadık, güçlü. Sevecenlik, başarılı, sihir tamamlar her şeyi. Hepiniz en iyi arkadaşları.
Demek burası Twilight.
Moondancer kalenin batı salonunda küçük bir toplantı düzenliyor. Gelmek ister misin?
Aa, üzgünüm kızlar. Tamamlamam gereken bir sürü ödevim var.
Hmm, bu pony ödevden başka bir şey yapmaz mı? Kitaplarına arkadaşlarından çok değer veriyor.
Uyum elementlerini duyduğumu biliyorum. Spike, Spike! Spike? Aa, demek buradasın. Çabuk bana efsaneler ve hikayelerin eski bir baskısını bul. Hey, o ne için?
Bunu Moondancer'a hediye edecektim ama...
Oh Spike, böyle şeyler için zamanımız olmadığını biliyorsun.
Ama şimdi tatildeyiz.
Hayır, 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 hayır. Oh, Spike!
İşte burada.
Aa! Elementler, elementler, e, e, e. Aha! Uyumun elementleri. Aydaki Mare'e bakın.
Aydaki Mare mi? Ama bu eski bir pony hikayesidir.
Mare, Mare. Aha! Aydaki Mare. Eski pony dönemi efsanesi. Equestria'yı yönetmek isteyen güçlü bir pony uyum elementlerine yenildi ve aya hapsedildi. Efsaneye göre birinci yılın en uzun gününde yıldızlar kaçışına yardım edecek ve ebedi gece dönemini getirecek. <gasps> Spike, bunun anlamını biliyor musun?
Hayır. Aa, aa.
Bir not yaz lütfen, prensese hitaben.
Nasıl istersen.
Sevgili öğretmenim, pony gücü üzerine yaptığım çalışmalar sonucu bir felaketin eşiğinde olduğumuzu keşfettim.
Dur bakalım. Eşi, eşi,
Ucundayız.
ucu,
Ee, sınırında. Ah, gerçekten kötü bir şey olmak üzere. Anlayacağın efsanevi aydaki Mayor aslında Not Mayor Mum. Şimdi Equestria'ya dönmek üzere ve ebedi gecesini de getirecek. Bu korkunç efsanenin gerçekleşmemesi için bir şeyler yapılmalı. Cevabınızı bekliyorum. Sadık öğrenciniz Twilight Sparkle.
Twilight, Sparkle. Bitirdim.
Tamam, yolla gitsin.
Şimdi mi?
Tabii ki.
Ee, bilemiyorum Twilight. Prenses Celestia yaz güneşi kutlamalarının hazırlığını yapmakla meşgul ve kutlamalar öbür gün yapılacak.
Evet öyle Spike.
Ee,
Öbür gün yaz güneşi kutlamalarını birinci kez yapıyor olacağız. Bunun hemen prensese bildirilmesi gerekiyor.
bildirir, bildirir.
Söylenmesi.
Aa, tamam, tamam. İşte yola çıktı bile. Ama yine de çok umutlanma.
Endişeli değilim Spike. Prenses bana çok güvenir. Akıl hocalığını yaptığım süre boyunca bir kez bile şüphe etmedi benden. Hemen harekete geçeceğini biliyordum.
Ne? Sevgili ve en sadık öğrencim Twilight. Gayretine değer verdiğimi ve sana çok güvendiğimi biliyorsun.
Hı hı.
Ama o tozlu eski kitapları okumaktan vazgeçmelisin.
Sevgili Twilight, genç bir poninin hayatında çalışmaktan başka şeyler de vardır. Bu yüzden seni bu yılki yaz güneşi kutlamalarının hazırlıklarını yapacağın yere Ponyville'e yolluyorum. Ve yapmanı istediğim çok daha özel bir görevin olacak. Kendine arkadaş edineceksin.
Hmm.
İyi tarafından bak Twilight. Prenses bir kütüphanede olmanı ayarlamış ve bu seni mutlu etmiyor mu?
Evet, evet ediyor. Neden bil? Çünkü ben haklıyım. Hazırlıklara hızla bakıp kütüphanede Nightmare Moon'un dönüşüyle ilgili kanıt bulurum.
Peki ne zaman prensesin dediği gibi arkadaş edineceksin?
Hazırlıkları kontrol et diyor. Onun öğrencisiyim ve kraliyet emrini uygularım. Ama Equestria'nın geleceği arkadaş edinmeme bağlı değil. Teşekkür ederim beyler.
Belki de Ponyville'in ponilerinin konuşacak ilginç şeyleri vardır. Hadi Twilight, en azından dene.
Ee, merhaba. Oh. Evet, bu gerçekten ilginçti.
Ah. Yaz güneşi kutlaması resmi denetçinin kontrol listesi. Bir numara. Ziyafet hazırlıkları Sweet Apple Acres.
Yuha!
Oh, hadi şu işi bitirelim. İyi günler. Benim adım Twilight Sparkle.
Aa, nasılsınız Bayan Twilight? Sizinle tanışmak bir zevk. Adım Applejack. Sweet Apple Acres'da yeni arkadaşlar edinmeyi severiz.
Arkadaşlarım aslında ben... E...
Evet, sizin için ne yapabilirim?
<laughs>
Aslında ben buraya yaz güneşi kutlamalarını denetlemeye gönderildim. Yiyecek işlerinden sen mi sorumlusun?
Yiyecek işini ben aldım. Tatmak ister misin?
Fazla uzun sürmedi sürece evet.
Çorba hazır bütün poniler. Şimdi sizi Apple ailesinin gerisiyle tanıştırayım.
Teşekkür ederim ama gerçekten acelem var.
İşte bu elmalı turta. Elmalı kurabiye, kızıl gala, kızıl lezzet, altın lezzet, karamelli elma, elmalı bisküvi, elmalı tart, kızarmış elma, kurutulmuş tarçıncı elma, büyük Macintosh ve simit anneanne. Uyan simit anneanne, misafirimiz var.
Hı, ne? Ne? Çorba hazır mı? Ben de geliyorum o zaman.
Şey aslında onlar aileye katıldı bile.
Pekala, evet, yiyecek işinin hallolduğunu görüyorum. O yüzden yola koyulalım.
Ha, yemeğe kalmayacak mısın?
Üzgünüm ama yapılacak çok işimiz var.
Oh.
Peki.
Yaşasın. Harika, yaşasın. Yaşasın.
Yiyecek işi tamam. Sırada hava var.
Oo, çok fazla pasta yemişim.
Hmm. Rainbow Dash adında bir kanatlı atın bulutları dağıtması gerekiyordu.
Evet, işini pek iyi yapmıyor değil mi? Oh.
<laughs> Ay, affedersiniz. <laughs>
Hmm.
Size yardım edeyim. <laughs> Hay aksi, galiba biraz fazla oldu. Um, ey, <laughs> buna ne dersin? Patenti bana ait olan. Gökkuşağı ile kurulama. Hayır hayır, bana teşekkür etme, bir şey değil. <laughs> Vay. <laughs>
Tahmin edeyim, sen Rainbow Dash'sin.
Evet, ta kendisiyim. Neden? Metimi mi duydun?
Gökyüzündeki bulutları temizlemen gerekiyordu. Ah. Adım Twilight Sparkle. Prenses havayı kontrol etmemi istedi.
Evet evet, bu kolay bir iş. Hemen hallederim. Önce çalışmamı bitirmem gerek.
Ne çalışmasıymış bu?
Oo, Wonderbolts'a mı? Evet onlara.
Wonderbolts'ta mı?
Evet onlara.
Tüm Equestria'nın en yetenekli uçan atlarına mı? <laughs> Lütfen. Sıradan bir günde gökyüzünü temizleyemeyen bir kanatlı atı asla kabul etmezler.
Hey, gökyüzünü on saniye içinde temizleyebilirim.
Hadi kanıtla.
No. Oh. Ay, of, ay, au, au. Yap, ay, of, ay, of. Ay. Biraz dolanalım. Ve işte, ne demiştim? on saniyede hallettim. <laughs> Ponyville'de hava hiç kapamaz. Yüzünüzdeki ifadeyi görmelisiniz. Çok komiksin Twilight Sparkle.
Vay be! İnanılmaz bir kız. <laughs> Bekle, alıştıktan sonra daha güzel geliyor. Süslemeler. Çok güzel olmuş.
Evet, süslemeler gerçekten çok güzel olmuş. Çabuk halledeceğiz. Kütüphaneye az kaldı. Gerçekten çok güzel.
Süslemeler değil o.
Hayır, hayır, hayır. Au, tabii ki hayır.
Dikenlerim nasıl? Hepsi düz mü?
İyi günler.
Bir dakika lütfen. Gördüğünüz gibi şu anda çalışıyorum. Ah evet. Işıltı her zaman güzel görünür değil mi? Hey Rarity, çok yeteneklisin. Evet şimdi nasıl yardımcı olabilirim? Aa, aa! Yıldızlar aşkına hayatım, senin kuaförüne ne oldu böyle?
Oo, yelemi mi kastediyorsun? Bu uzun bir hikaye. Süslemeleri denetlemeye geldim. Sonra saçını tarayabilirsin.
Saçımı taramak mı dedin? Senin saçına ne demeli?
Dur, nereye gidiyoruz? İmdat!
Hayır, hayır. Aa, çok yeşil, çok sarı, çok kabarık. Yeterince kabarık değil, çok sönük, çok parlak. Hadi devam et hayatım. Bana nereden geldiğini anlatıyordun.
Beni Canterlot'tan buraya gönderen kişi...
Canterlot mu? Aa, seni çok kıskandım. Harika ve entelektüel. Hep orada yaşamayı hayal ederdim. Anlatacaklarını dinlemek için sabırsızlanıyorum. Seninle ben çok yakın arkadaş olacağız. Zümrüt mü? Ben ne yapmışım böyle? Sana birkaç yakut getireyim.
E, çabuk, beni başka renge boyamadan gidelim.
Ama harikaydı değil mi?
Dikkatini topla dostum. Listede ne var?
<clears throat> E, müzik ve bu sonuncusu.
Ah, olamaz. Lütfen hepiniz susar mısınız? Aa, affedersiniz bayım. Lütfen üstünüze alınmayın ama sizin ritminiz bizimkinden birazcık farklı. Şimdi beni takip edin. Ve bir, ve iki, ve bir, iki, üç.
Merhaba. Aa, çok özür dilerim. Kuşlarınızı korkutmak istemezdim. Müzik nereden geliyor diye merak ettim. Kulağa çok güzel geliyor. E, adım Twilight Sparkle. Sizin adınız ne?
Ee, adım Fluttershy.
Affedersiniz, anlayamadım.
Aa, aa, benim adım Fluttershy.
Tam olarak anlayamadım.
Aa, Fluttershy.
Peki, ee, görünüşe bakılırsa kuşlarınız dönmüş. Demek oluyor ki her şey yolunda. Çalışmaya devam edin. Pekala. Çok kolay oldu.
Ah, bir bebek ejderha.
Aa,
Ah, daha önce hiç bebek ejderha görmemiştim. Ne kadar da şirin.
vay vay vay.
Şuna bakın, konuşuyor. Konuşabildiklerini bilmiyordum. Bu gerçekten inanılmaz bir şey. Ben... Ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
Madem öyle gitsek iyi olacak.
Dur bekle. Onun adı ne?
Adım Spike.
Ah, merhaba Spike. Benim adım Fluttershy. Vay canına, konuşan bir ejderha. Ejderhalar nelerden bahsedersiniz?
Ee, ne bilmek istiyorsun?
Senin hakkındaki her şeyi.
Ee, pekala. Doğduğum zaman mor ve yeşil bir yumurtanın içinden çıkmışım. Ve bütün yaşam hikayemi başından sonuna anlatmış oldum. Yani bugüne kadar olanı. Bugünü de anlatayım mı?
Ah evet, lütfen.
Aa,
Gerçekten çok üzgünüm. Buraya ne kadar çabuk gelmişiz. Ponyville'deyken burada kalacağım ve zavallı bebek ejderhamın uyuması gerekiyor.
hayır gerekmiyor. Aa.
Aa, şuna bakın. O kadar uykusu var ki dengesini bile sağlayamıyor.
Ah, zavallı şey. Onu hemen yatırmamız gerekiyor.
Evet evet, hemen yatıracağım. Sana iyi geceler.
Çok mu kabayız?
Üzgünüm Spike ama Prensesin Nightmare Moon'un geldiğine inandırmalıyım. Zamanımız daralıyor. Yalnız kalmalıyım. Arkadaş olmak isteyen çılgın ponilerden uzakta çalışmam gerekiyor. Işıklar nerede?
Sürpriz!
Oh.
Sürpriz! Merhaba, ben Pinkie Pie. Bu partiyi size hazırladım. Şaşırdın mı? Ha? Şaşırdın mı? <laughs>
Çok şaşırdım. Kütüphaneler genelde sessiz.
Saçmalama, sessiz olsaydık nasıl bir parti olabilirdi? Yani hayır hayır, sıkıcı olurdu. Buraya ilk geldiğimde tanışmıştık. Ben sana merhaba deyince sen de bana aa demiştin. Seni hiç görmemiştim. Bu da yeni olduğunu gösteriyor çünkü ben Ponyville'de yaşayan bütün ponileri tanırım. Hepsini tanırım.
Aa.
Ve yeniysen kimseyle tanışmadın. Tanışmadıysan arkadaşın yok demektir. Arkadaşın yoksa yalnız olmalısın. Bu da beni üzer. Biraz düşündüm ve bu yüzden aa dedim. Sana iyi ve gerçekten büyük bir sürpriz parti hazırlamalı. Ve Ponyville'deki herkesi çağırmalıyım diye düşündüm. Gördün mü? Herkes burada. Artık bir sürü arkadaşın oldu. Sen iyi misin şeker küpü? Ha, mutluluktan ağlıyor.
Acı sosu.
Hmm, çok lezzetli.
Aa.
Hey Twilight, Pinkie Pie Pony kuyruğundan iğnele başlattı. Oynar mısın?
Hayır. Bu şehirde yaşayan bütün poniler çıldırmış.
Saat kaç biliyor musun?
Bu yaz güneşi kutlamasının gecesi. Bütün taylar uyanık kalmalı. Yoksa güneşin yükselişini göremezler. Biraz neşelenmen gerekiyor Twilight. Bu bir parti.
Bıdı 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 bıdı. Ah, uyum elementlerini öğrenmek için zamanım olacağını sanmıştım ama şu işe bak. Şu saçma arkadaş edinme işi beni engelledi. Efsaneye göre birinci yılın en uzun gününde yıldızlar kaçmasını sağlayacak ve o da yanında ebedi geceyi getirecek. Umarım prenses haklıdır. Umarım gerçekten eski bir pony hikayesidir.
Hadi Twilight, gün doğumunu seyretme zamanı.
Heyecanlı öyle değil mi? Heyecanlı mısın? Ben heyecanlıyım. Şehre gelip beni şaşırtıp aa diyene kadar böyle heyecanlanmamıştım. Hem buna ne geçebilir ki?
Sevgili dişi ve erkek poniler, Ponyville'in belediye başkanı olarak yaz güneşi kutlamalarının başladığını ilan etmek benim için gerçekten büyük bir şeref.
Hey, harika.
Birkaç saniye sonra şehrimiz güneşin doğuşuna tanık olacak ve bunu yılın en uzun günü olarak kutlayacak. Ve şimdi ülkemizin hükümdarını bize her gün güneşi ve ayı getiren kişiyi takdim etmekten gerçekten çok büyük bir onur duyuyorum. İyi, bilge, bütün Equestria'ya umut getiren kişi.
Hazır mısınız?
Prenses Celestia!
Ha? İşte bu iyi olamaz.
Bütün poniler sakin olsun. Bunun mantıklı bir açıklaması olmalı.
Aa, tahmin oyununa bayılırım. Saklanıyor musun?
O gitmiş.
Oo, gerçekten çok iyi. Aa!
Ha? Oh hayır. Nightmare Moon.
Oh.
Oo, benim sevgili tebam. Sizin değerli küçük güneş seven yüzlerinizi görmeyeli çok oldu.
Sevgili prensesimize ne yaptın?
Dur bakalım dostum.
Oo.
<laughs> Neden? Ben yeterince soylu değil miyim? Kimim bilmiyor musunuz?
Aa, yine tahmin oyunu. Um, ne olabilir ki? Kraliçe Mini'ye ne dersin? Hayır, hayır. Black Snotty. Black Snotty. Hı hı hı.
Ne yani? Bin yıldır hapis olduğum için taht üzerindeki hakkım geçerliliğini mi kaybetti? Efsaneyi bilmiyor musunuz? İşaretleri görmediniz mi?
Ben gördüm ve kim olduğunu biliyorum. Sen aydaki ponisin. Nightmare Moon.
Vay vay vay. Beni hatırlayan bir pony var. Neden geldiğimi de biliyor musun?
Buraya geliş sebebin bizi...
<laughs> Benim sevgili ponilerim. Bunu son gününüz olarak hatırlayabilirsiniz. Çünkü bu andan itibaren sadece gece hüküm sürecek sonsuza kadar. <laughs>
Devam edecek.
My little pony. My little pony. My little pony.